Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in tatil dönüşü havaalanındaki görüntülerini paylaşıyorum. Çiftimiz tatilden birlikte dönseler de kamera karşısına birlikte geçmediler. Çiftimizin ayrı ayrılıkta e, mikrofonlara çok enerjik konuşması hayranlarını mutlu etti. İşte Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun havaalanından olan özel görüntülerini takdim ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını yıldızları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.